Gelmedi ama videoya başladık. Şimdi arka kamerayı açacağım. Buradan başlayalım. Şimdi neredeyiz? Öyle bir yere ki nere olduğumuzu biz de bilmiyoruz. Ha buraya bak da. Şimdi Bayram kardeşim buraya girdi. Buradan çıkamadı. Buraya kaldı. Şurada. Ondan sonra yarıya kadar indi. Mecbur. Videosunu çektim zaten kademe kademe. Bir 30-35 metre halat açtık. Onu buraya kadar ama işte gördüğünüz gibi buradaki toprağın rengiyle yukarıdaki bir değil virajdaki. Arabayı çektim oradan. Ama geldik buraya kadar. Buraya kaldık. Buraya kadar çektim onu. Bu da 4x4 ama lastiğimiz yok. Kar lastiği var. Gördüğünüz gibi kabak şekilde. Buraya da ben battım. Onu çektim. 30-35 metre çektim onu ama vinçten. Sonra ben kaldım. Bunu biliyorduk ama ben buraya indim ama neler olacağını tahmin ediyordum. Şimdi şuradaki rengi görüyorsunuz bakın. Burası siyah. Burası kara toprak. Şurada sarılaşıyor. Oradan yukarıya taşlı. Ama bu çinapetre dediğimiz toprak bizi buraya batırdı. Onu kurtardıktan sonra ben de burada battım. Bizi kim çekecek? Şimdi çay tozu geliyor. Çay tozu sereceğiz. Hafif hafif araba yürüyor da kanala attı. Şöyle gördüğünüz gibi kazıyor. Şimdi çay tozu gelecek. Çay tozuyla beraber şu 7-8 metreyi kurtardık mı inşallah çıkacağız. Tabii şöyle bir durum var. Ben şuradan dönebilseydim mükemmel olacaktı ama oradan dönemiyorum. Bu araba hem burada. Bunu geri salamıyoruz. Kalkmıyor. Kalkmaz zaten. Bu lastikle bu araba yürümez. O da 4x4 güçlü. Ama bakın ben yürürken zaten bir yere bak az önce onu söyledim. Ben bir yerde ayağınız kayıyorsa oraya araba girmez. Buradan ben 2 gün nakliye çektim. Burası arkaya devam ediyor şöyle bir 600-700 metre daha. Burası çok bet. Şu an hiç belli olmuyor ama şöyle göstereyim size. Bakın şu an telefonu tam düzledim. Görüntü rampa biraz belli oluyordur. Onu vinçle beraber çektim buraya kadar aldım. Ama gel gelelim orada ben battım. Şuradan dönebilseydim mükemmel olacaktı. Çünkü geriye doğru çıkamıyorum. En azından ileriye doğru bayağı bir gücüm olurdu. Ama çıkmıyor. Şu an ayakta duramıyorum ya. Kayıyor. Heh. Görüyorsunuz.
Yok yok, aşağı yukarı tekrar çıkmaz. Buradan aşağı yukarı, buradan indiniz mi aşağı kaldınız. Buradan mümkün değil. Çünkü bu araba çıkamadı. Videoyu da yayınlayacağım ama sadece kafe kamerasını kullanabildim. Buradan araba çıkamaz. Şu an buradan paletli bir araç çıkabilir. Benim araba da çıkmaz. Çünkü bu Çinopetro, bakın simsiyah ve şöyle bir zemin. Ben yukarı yürüyemiyorum, düşünün. Bu zeminde araba yürümez. Ha, şöyle bir handikap var. Şu anda çiliyor yağmur. Bilmiyorum görünüyor mu şöyle. Yağmur çiliyor. Biraz daha yağsa, tamam mı? Biraz daha yağsa buradan daha rahat hareket ederiz. Çünkü o zaman tutunacak gene bir şey buluyor. Yumuşuyor. Su oluyor. Su olduğu zaman tutunabileceği bir taş oluyor. Ama gördüğünüz gibi burada biz kaldık. Şimdi çay tozu gelecek. Eyvallah. Geçmiş olsun diyorsunuz. Sağ olun, var olun. Gelmek isteyen gelsin. Paletli arabası olan Cisibi burada yürümez de. Cisibi de kayar. Burada bütün araçlar kayar. Özellikle bakın izleri görüyor musunuz? Yani frene dokunduğunuz anda araba yüzüyor. Heh, şu zemini göstereceğim. Burası taşlı. Bakın şimdi ben burada koşarken ayaklarım kaymıyor. Çünkü zemin taşlı. Burada araba yürür gene. Burayı da biraz zorlanacağız. Çünkü geri geri çıkmak sıkıntı. Ama çay tozu geliyor. Çay tozuyla beraber arabayı buradan kurtaracağız. Puslu yağmurlu havalar. Savaş veriyoruz malum. Gördüğünüz gibi. Doça palet. Evet. Palet değil de bakın benim eski videolarıma bakarsanız takmatik zincirler var. Şimdi benim zincirlerim olsa veyahut da şu an bir set zincirim olsa onu da takıp yürüyebilirdim aslında. Mesela geri geri çıkacağım için mantıklı olan arka gibi görünür ama değil. Arka çekişe koyacaksınız şu ana göre. Rampa yukarıya doğru gidebilmek için zincirleri arka tekere bağlayacaksınız. Yani ön tekere, arabanın ön tekerine. Ondan sonra devam edeceksiniz. Böyle bir durum. Recep Bayraktar'a. Recep abiye uğrayamıyorum. Çünkü sezonun direkt başında geldim. Hiç gidemiyorum ama biraz işlerimiz rahatlasın. Kendisini ziyaret edeceğim. Zaten bana 1-1,5 kilometre, hatta evlerimiz de birbirini görüyor. O kadar yakın ama gidemiyorum.
Geniş bir zamanım yok. Bazen 9'da 10'da atölyeyi kapatıyorum. Çay motor bakımları, tamirleri oluyor. Uğraşıyoruz, ediyoruz. L200'de zincir olsa çıkardı. Çünkü zincir çok önemli bir konu. Bu araba 4 çeker. Önden de destek alacağı için zincirleri olsaydı burada hiçbir şekilde takılmazdı. Şunu da bir daha söyleyeyim. Normalde rampaya vurdu. Geldi şu kafada patinaja girdi ama frene basınca araba yüzmeye başladı. Aşağıya kadar, orta kısma kadar, şu kısma kadar kaydı yani mücadele ederek. Oraya inmeseydi, şimdi benim 30-35 metre bir halat getirdim. Yok 20 metre halat var ekstra arabanın üstünde. İşte 10-12 metre bu var. 7 metre bir ek var. Onlarla beraber buraya kadar çekebildim onu. Burada takozlamıştık arabayı ama şuradan çekseydim, halatımız yetseydi, hiç buraya girmeseydim, oradan çekseydim biz de sağ salim çıkıyorduk. Şurada bir 7 metrelik meseleye kaldık. Malum bu hiç yürümüyor zaten. Lastik yok. Bu lastiklerle hani benim arabam 8 çeker, benim arabam 12 çeker. Öyle olmuyor kardeşim. Lastik her şey. Lastik önemli. Bak nasıl kazıyor. Bak bunda hiçbir kazma var mı? Bak sadece düz bir iz var. Bakın bu lastiğe şimdi. Bu lastik dolmuş şu an. Yani bunda yine 2 santim derinlik var. Bakın nasıl kazıyor. Lastik böyle olacak. Eğer lastiğiniz iyi değilse arabanızda ister 500 beygir olsun. Zaten güç kontrolsüzse güç değildir yani. Kontrol yoksa gücün hiçbir faydası yok. Şimdi çay tozu gelecek. Çay tozu geldikten sonra buradan çıkmaya çabalayacağız. Bakalım. Başka sorularınız? Çavuş şart. Ya çavuş güzel de bir ayda erir ya. Bir ayda yok olur bu arabanın altında. Çavuşu biliyorum. Ve açık bölümü çok. Bu lastiğin şu anki sorununu görüyorsunuz. Araları dolduruyor. Bu nasıl doldurmaz? Lastiğin derinliği kalmamış. Bu lastik bu aydan sonra bunları arkaya bir çift alacağız. Bakın onda daha şey böyle izli. Eğer arabanızda güç, turbo yoksa bunu da gösterirdim de. Eğer yüksek devirde teker dönmüyorsa lastiği boşalt. Lastiği boşaltmıyor. Lastik döndüğünde bu çamuru fırlatamadığı için normalde yüksek devirli arabalarda görürsünüz bataklıklarda böyle çamurlar gökyüzüne doğru fırlar. İşte o yüzden yüksek devir olduğu zaman lastiği boşaltıyor. Aradaki çamuru fırlatıyor. Yere bastığında tekrar açık dişle basıyor. Ama böyle lastiğiniz zayıfsa böyle arası bakın nasıl dolmuş. Tutmuyor. Önemli konular.
Hasan Metehan. Ne haber Metehan? Sana dayanmaz ki lastik 60 günde bitiyor. Aynen, bana lastik dayanmıyor. Mokoko sistem. <laughs> Serdar kim? Ali Emre. Aleyküm selam. Ne haber Emre? Bak Ali Emre Satır. Yeğenim. Profil fotoğrafında benim Dodge var. Şimdi ne zaman gelir? Videosunu hazırlayacağım. Yetiştirebilirsek şöyle bir bakalım yukarıya doğru. Zincir mantıklı. Evet, zincir önemli ama zincirin de şeyleri var. Arabaya zarar veriyor. Diferansiyele zarar veriyor. Sürekli zincir kullanmak zaten yolu mahvediyor bu arada. Bakın zincir yürüyen bir yola bakın. Araba